Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir markete geldim ve sizler için aktüel ürünleri çekmek istedim. Bakalım ne gibi ürünler var, hep birlikte görelim. Bu arada kanalıma abone olursanız, beni izlerseniz çok sevinirim. Şimdi herkese çok teşekkür ediyorum. Evet, bakalım bir marketlerde ne gibi ürünler var, hep birlikte görelim. Herkese hayırlı cumalar bu arada. Evet arkadaşlar, ilk göstereceğim ürün şöyle Lav markasının Nez çay bardakları var. Bunlar bu şekilde altılı olarak satılıyor. Fiyatları ise 59 lira bir fiyatı var bu şekilde ve Lav markasının Roma kahve yanı su bardakları var. Bunlar da bu şekilde. Bunlar da gayet şık ve güzelmiş. Bunlar da altılı olarak satılıyor. Fiyatları ise 59 lira ve burada da su bardakları var. Şu şekilde Lav markasının. Bunlar da üçlü olarak satılıyor. Gerçekten bunlar da çok güzelmiş. Roma su bardakları. Fiyatları ise 42 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Bunlar üçlü olarak. Ve meşrubat bardakları var. Bunlar da Lav markasının Roma meşrubat bardakları. Fiyatları ise 49 lira bir fiyatı var ve meyve bıçakları var. Üçlü olarak satılıyor bunlar da şu şekilde. Fiyatları ise bunların şöyle bir göstereyim. Fiyatları 24 lira 50 kuruş. Bunların da böyle farklı farklı renk seçenekleri var. Şöyle bir göstereyim. Bu gerçekten de çok güzel bıçaklar. Bayağı da keskin görünüyorlar. Ve ortadan açılır şu şekilde çöp kovası var. Evet, şöyle bir göstereyim. Fiyatları ise bunların da 23 lira 50 kuruş bir fiyatı var bu şekilde. Ve burada da şöyle Chefs markasının bu şekilde tavaları var. Bunların da fiyatları 119 lira. Böyle iki farklı renk seçeneği var. Şöyle pembesi de var. Gayet güzelmiş. Bir de böyle farklı bir deseni daha var. Fiyatları da dediğim gibi 119 lira bir fiyatı var. Burada da şöyle badyalar var. Kare badya. Bunun da fiyatı 32 lira 50 kuruş. Bu da böyle hem pembesi hem bordosu var ve burada da üçlü zambak markasının şu kapaklı şekilde saklama kapları var. Bunlar da üçlü olarak satılıyor. Fiyatları ise 59 pardon 69 lira. Ve burada da şöyle buzdolabı organize dik olanı. Bunlar da böyle şeffaf olanı, fiyatları ise 39 lira. Ve burada da şeffaf olanı, daha büyük boy olanı var. Şu şekilde, bu da bayağı büyükmüş ve güzel. Fiyatları ise 49 lira. Bir fiyatı var. Çaydanlık var. Şu şekilde Vinaldi çaydanlık.
3 parçadan oluşuyor. Limon aile çaydanlık olarak geçiyor zaten. Fiyatı 439 lira bir fiyatı var. Evet, bunlar da bu şekilde çaydanlık 3 parçadan oluşuyor. Fiyatları ise 439 lira. Evet, burada da okyanus sabunluk var organize. Bunun da fiyatı 119 lira. Bir fiyatı var. Evet, burada da şöyle spor bot ayakkabılar var arkadaşlar, erkekler için. Onu da şöyle sizlere bir göstereyim. Bunlar da gerçekten çok güzel, hafifmiş bir de şöyle. Fiyatı ise bunların 349 lira bir fiyatı var ve burada da ekose terlikler var. Bunlar da erkekler için bu şekilde iki farklı renk seçenekleri de var. Ve kadınlar için olanı da var şu şekilde. Bunların da fiyatları 62 lira 50 kuruş ve banyo paspasları var şu şekilde arkadaşlar. Bunların da fiyatları 55 lira. Kaç metre oluyor bir bakayım. Bunlar ıslanmayan galiba. Evet. Yumuşak, hoş yüzey olarak 30 derecede yıkanıyormuş bir de. Kaç santimmiş? 65'e 80 santim çapında, fiyatı 55 lira. Evet, burada da şöyle tekerlekli kitaplar var. Şu şekilde itfaiye. Bunlar da 32 lira 50 kuruş ve ambulans var ve otobüs var arkadaşlar. Şu şekilde çocuklar için gayet güzelmiş. Ve burada da şöyle sınıf kitapları var. Bunların da fiyatı 9 lira 75 kuruş. Evet, burada da şu şekilde masa örtüsü var. Bunun fiyatına bakalım. Fiyatını göremedim arkadaşlar. Ama şöyle sizlere göstereyim. Bu fiyatı 80 lira bir fiyatı var bu şekilde. Ve burada da sabahlık var. Şöyle izoli sabahlık. Onun da fiyatı ne kadarmış? Evet, fiyatı 229 lira ve masa örtüsü var. Onun da fiyatı 59 liraymış arkadaşlar. Ve burada da şu şekilde yarım fermuarlı çocuk üstler var. Fiyatları 109 lira. Bu şekilde sabahlığında şöyle iki farklı renk seçenekleri var. Ve ekose şöyle pijama takımı var erkekler için. Fiyat 259 lira. Bir fiyatı var bu şekilde. Ve sabahlıkta dediğim gibi bu şekilde. Evet, burada da polar alt var çocuklar için. Fiyatı 69 lira bir fiyatı var ve burada da nevresim takımı var. Bu da ekose desenler. Fiyatları ise bunun 349 lira bir fiyatı var. Tek kişilik ve çift kişiliğin de fiyatı 429 lira bir fiyatı var ve burada da yatak örtüsü var. Şu şekilde küpürlü, fiyatı 149 lira bir fiyatı var arkadaşlar. Bunda böyle iki farklı renk seçeneği var tabii ki.
Evet, kadın ev botları var. Şu şekilde fiyatları 89 lira. Bir fiyatı var. Ve burada da sana bir hediyem var. Hikaye kitapları var. Fiyatları 14 lira 50 kuruş. Ve boneler var. Düz. Şu şekilde fırfırlı. Bu fiyat 37 lira 50 kuruş ve düz olanlar 26 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Ve burada da şöyle kaymaz yaz tabanlıklar var. Şu şekilde halı kaymaz, böyle halıların altına koyuyorlar. Ve bebek kitapları var şu şekilde. Bunların da fiyatları 59 lira. Evet arkadaşlar, burada da şöyle tek fiyatlı ürünler var. Bunların da fiyatları 12 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Şu şekilde göstereyim. Bunlar böyle saklama kapları, huniler şu şekilde çeşit çeşit ürünler var. Şöyle bir göstereyim. Fiyatları ise 12 lira bir fiyatı var. Bunlar böyle tek fiyatlı ürünler bu şekilde. Çok güzel böyle ürünler var. Şöyle bir fiyatı da buradaymış. Şöyle fiyatını da göstereyim. Bunların da fiyatları dediğim gibi 12 lira böyle şu şekilde olanlar var. Evet, böyle gayet güzel şekilde. Bunlar vidalı olarak geçiyor zaten. Bayağı değişik güzel saklama kapları var. Şöyle süzgeçler var arkadaşlar. Nofro saklama kapları da var. Şu şekilde. Bunlar da fiyatları 12 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Ve şu şekilde gri olanlar da var. Evet, bakalım başka. Evet, şu şekilde. Evet, bunlar da mikrodalgaya giriyor. Şöyle göstereyim. Evet, böyle desenli olanlar da var tabii ki. Şu şekilde arkadaşlar. Bunlar da gerçekten çok güzelmiş. Şu şekilde de huniler de var. Şöyle bu yağ hunisi oluyor arkadaşlar. Süzgeci olarak da geçiyor. Ve burada da şöyle bunlar da bas aç saklama kapları oluyor. Ve burada da şöyle yine bu şekilde saklama kapları. Burada da böyle kaplar var. Çok güzel böyle ürünler. Bunların tane fiyatı 12 lira bir fiyatı var. Ve burada da şöyle Kumtel'in elektrik ısıtıcısı var. Bu fiyatı 349 lira bir fiyatı var arkadaşlar. Bu şekilde ve kamyonet var. Onu da göstereyim. Onu göremedim şu anda kamyonetin fiyatını. Fiyatı 119 lira bir fiyatı var arkadaşlar. Bu da bayağı büyük böyle güzel bir kamyonet bu şekilde. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.